Bugünkü hedefimiz fişek kutusu. Oldukça küçük. Avucum kadar neredeyse. Böyle altılı vidanın içine sabitledik bunu. Şu şekilde. Atış yapacağız şimdi. Yaklaşık 70 metreden. Gideyim sonra ölçeyim bir de.
Hem ölçersin hem ben havayı söyleyeyim. 29 derece. 2 Temmuz. Saat 19.09. Yükseklik de şu an burada 252 metre.
Hı hı.
Atacağımız zaten ebatları söyledik. Ölç bakalım.
Ölçeyim hemen.
Şu an en makul atılacak yer burası. Kaç gördün babam gözünle?
71.
Evet. Gösterdim mi kamerayı?
Ha, gösterdim.
Süper. Süpersin.
Hı.
71 metre.
Aynen.
İşte bunu atıyoruz aslında. Aynısı. Onun boşu yani attığımız.
Hı hı.
Yine bunun aynısını atacağız. Zuber Palla 32 gram. Tek kurşun atacağız. Neyle atacağız? Stoger'le atacağız. M3K ile. 7+1. Üzerinde şu an 3 şok var. Bakalım vurabileceğiz mi? Şu an aynı karede miyiz hocam?
Evet.
Bunun şeyine, kartuşuna dikkat et. Buraya arabaya düşmesin.
Tamam.
Atıyorum.
Hı hı.
Biraz üstünde galiba.
Evet, çok az üstünde.
Bu mesafede kurşun biraz düşüş yapar dedim ama istediğim şeyi ayarlayamadım bir türlü. Devrildi galiba.
Evet, devrildi.
Evet. Hadi sen al gel baba.
Tamam. Evet, görüldüğü üzere vurulmuş. İşte buradan delmiş, buradan geçmiş. Bir de bir iz yok. İşte fakat kutu başarılı bir şekilde vurulmuş.
Sardık.
Aynen.
Muhtemelen böyle koymuştuk değil mi?
Hı hı.
İyi yani o açıdan iyi gene ya. Gayet net vurmuşuz. Tamam babam, eline sağlık.
Evet.
Yordum seni de. Bunu da çöpe atacağız.
<laughs> Aynen.
Herkese hayırlı günler.